Selam kızlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Ece. Böyle bir açı bekliyor muydunuz? Artık odamdan sıkılmıştınız değil mi? Ben de sıkılmıştım. Bugün neredeyiz? Çok farklı ve harika bir yerdeyiz. Tuvaletteyiz. Ya da banyo. Banyo da denebilir, bilmiyorum. Banyo ya da tuvalet, ikisinden birindeyiz. Ve bugün size asla realistik olmayan cilt bakım rutinimi paylaşacağım. Hani böyle ayda iki kez bir böyle everything, hani everything wash vardır ya. Everything cilt bakım rutini olduğunu da düşünüyorum ben. Everything skincare böyle. Çünkü hani her gün bunları yapacak takayit ya da istikrar bende yok. Ama bugün size olabildiğince en zengin cilt bakım rutinimi göstereceğim. <laughs> Umarım beğenirsiniz. Umarım memnun kalırsınız. Bu arada şu an makyajım var yüzümde. Gördüğünüz üzere. Bir halta benziyoruz yani. Neyse. Çok konuştuk. Başlayalım. Nasıl başlayacağız? Saçımız önümüze gelmesin diye tabii ki evladiyelik bordo. Kız bunlar nasıl takılıyordu? Dışarıdan çok fazla ailevi ses geliyorsa kusura bakmayın ya. Ne yapayım? Çok ses yapıyorlar. Neyse dur. Şimdi kitlen, izle, not al. Başlıyoruz. İlk önce, bu arada bu sıralama doğru mu bilmiyorum. Ben bu sıralamayla yapıyorum. Ama hani sıralama doğru olmayabilir. Çok da önemli değil. Bu arada size bir şey paylaşmak istiyorum. Şu anda videoyu nasıl çekiyorum biliyor musunuz? Aynaya Patafix'i bilir misiniz? Sakız gibi böyle, sakız gibi bir şeydir. Ve böyle kağıtları falan duvara yapıştırmak için kullanırsınız. İlkokulda çok kullanıyorduk işte. Telefonumun kılıfının arkasına şu boyutta bir Patafix'le böyle aynaya böyle presledim. Umarım düşmezsiniz. <laughs> Güzelliğim karşısında. Neyse, çok konuştuk. Tamam, notlarınızı alıyorsunuz, başlıyoruz. Makyajımı çıkarmak için evladiyelik hep bunu kullanıyorum. Ne bu? Petite Maison. <laughs> Petite Maison'ın, Maison ya da her neyse. Onun Micellar Water'ı. Bunu kullanıyoruz. Yüzümüzü, makyajımızı çıkarmak için tabii ki pamuk yardımıyla çıkarıyoruz. Böyle işte. Ya benim zaten çok fazla cilt makyajım olmadığı için genelde simsiyah. Genelde simsiyah rimel çıkar. Hani şu kadar kapatıcı çıkıyor. Yeter, adam ona çok. Yani bu Petite Maison bana yetiyor. Ama siz daha böyle cilt makyajınız varsa falan yeter mi bilmiyorum. Hani önermeyeyim ben. Ya bu şeydeki, ben bir şey söyleyeyim mi size? Ben cilt bakım ürünü ya ciltle ilgili herhangi bir ürün önermekten çok korkuyorum. Çünkü hani arkadaşlar şöyle düşünün. Benim cildime bir şey yapmayan ürün senin cildini sivilcelendirebilir. Ben bunun yükünü altına almak istemiyorum, tamam mı? Bir de ne diye bedava reklam yapayım ki? Hani tamam. Güzelse güzel diyeceğim ama hani sadece bana güzel, anladın mı?
Of, şu göz kalemini de seviyorum ama hani çıkarması da ayrı bir dert. Neyse. Gülü seven dikenine katlanır demişler değil mi? Ah arkadaşlara. Ben bir gül <laughs> Ben bir gülden hoşlaşıyorum da. Bugünün çok dikeni var. <laughs> Ve bu gül bana bakmıyor. <laughs> Ay sinirim çok bozuldu. Sizle dertleşmem lazım kızlar. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi benim bir tane hoşlaştığım çocuk var. <laughs> Şu an gerçekten yakın arkadaşlarıma kendimi böyle ikna ettirmeye çalışıyormuş gibi hissediyorum. Şimdi bir tane gül var. Siz anladınız o gülü. Sarı bir gül. <laughs> Bu arada ben de normalde kahverengi, hatta koyu kahverengi gül severim. Ama ne hassa canım bir sarı gül <laughs> Ay sarı gül dur. Bir dakika, siyasi bir gönderme değildir bu arkadaşlar. Tamamen renksel bir göndermedir. Ay şimdi siyaset propagandası yapıyormuşuz gibi. Sarı renkte bir gül beğendim. Ama bugünün çok dikenleri var. <laughs> Neyse kızlar, çok fazla laf ettik. Ben makyajımı çıkardım. Tamam mı? Bunu atıyorsun böyle. Sonra annen de geliyor. Şimdi sırasını düşüneceğim, tamam mı? Düşündüm. Şimdi böyle bir yüz yıkama jelimiz var. ASMR yapayım mı? Böyle bir yüz yıkama jelimiz var. Ne diyor? La Roche-Posay. Hassas ciltler için temizleyici jel. Akneye eğilimli ciltler üzerinde test edilmiştir. Hassas ciltler için yeni formül. Türkçesini okudum size. Yüz yıkama jeli diye geçiyor. Ben bunu da kullanıyorum. Bir de bir tane daha göstereceğim. Heh, şu. Bir de bunu. Bu da Simple'ın ferahlatıcı yüz temizleme jeli. Hangisinden daha çok memnunsun derseniz buna bu kadar para vermem. Zaten para da vermedim buna. Defne tester'a gelmişti Defne'ye. <laughs> O bana verdi. Buna para verdim tabii ki. Bu güzel. Buna bu parayı vermeyeceğim için bunu tercih ederdim tabii ki. Ama bugün bunu kullanacağız. Çünkü keyfime kahyam bunu kullanmak istemedi asla. Ha bir de bakın çekmecede ne buldum. Şimdi bir ürün göstereceğim ve bu ürünü Türkiye'de yaşayan her genç kız ortaokul döneminde ilk aldığı cilt bakım ürünü falan bu. İşte this. Ben bunu yani aynı ürün değil de <laughs> 9 liraya almıştım. 9 liraya. 7. sınıfta mı 8. sınıfta. Bu benim ilk yüzümle ilgili item'ım, tamam mı? O yüzden benim için çok duygusaldır. Neyse canlar, bunu şimdi elimize sıkıp yüzümüzü yıkayacağız. Bunun akışkan bir dokusu var. Simple'ın öyle değil ama bakın şimdi bekleyin. Bak görüyor musun bunun akışkanlığını? Akışkan sevmem. Hiç sevmem. Bunu böyle ıslatıp yıkamayı da anlatmayayım artık, yeter. <laughs> Ay saçlarım.
Hayatınızda gördüğünüz en rezil cilt bakım rutini anlatma videosu bu tabii ki. Bak görüyor musun? Makyajımı silmeme rağmen hala çıkıyor. Yeter. <coughs> Ay ağzıma girdi. Bu arada havlumun neden bu kadar küçük olduğunu merak ederseniz annem canından çok sevdiği el havlularına rimelimin bulaşmasını istemediği için bana bu iğrenç renkte olan, üstünde zambak olan şeyi verdi. Gözlerimin altında hala sinirleniyorum şu anda, yeter. Hani kaç defa daha böyle gözüm olmam gerek, yeter şu an. Kulak çubuğuyla şey yapacağım ya, yetti. Sinirimi hoplattı yani. Tamam artık temiz temiz gözüküyor. Şimdi de bu var. Bu dahil, cilt bakım rutinimde dahil, yani o dediğim everything cilt bakım rutinimde de var. Normal hayatta da düzenli olarak yapıyorum. Bunu yeni aldım. Önceden avokadosunu kullanıyordum. Bu da sensitive skin olarak olanı. Dove'un katı sabunu. Bunu yeni aldım. Bununla yüzümü yıkıyorum abla. O kadar. Oh, ben Dove'un bu kokusuna bayılıyorum arkadaşlar. Çok seviyorum ya. Ya katı sabunu yapıyor bu marka. <laughs> Her sabunu yapıyor da neyse de. Ay saçım ıslandı. Şu an video çekmiyor olsam muhtemelen bugün bu cilt bakımını bana kimse yaptıramazdı yani. Şu an çünkü hafta içi. Yarın okula gideceğim falan. Üf. Düzen hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok ama şu an ben bunu kullanmak istiyorum. Bu ne? Bu Furida'nın galiba bunu alışveriş videomda göstermiştim size. Alışveriş videomda şurada çıkacak ya da şurada izleyebilirsiniz. <laughs> Bu Furida'nın peeling pedi. Bunu şimdi size açıp göstereceğim. Heh. Bakın şimdi. Anam köpük köpük. Heh. Bakın arkadaşlar, bu böyle bir şey. Görüyor musunuz? Küçücük bir şey. Bunu, ha pardon, şöyle el şeklinde yani. Bakın. Hı. Bunu şu pütürcüklü olan tarafını böyle yüzüme uyguluyorum. Hiç başka hiçbir halta yaradığı yok. Yani düzenli kullanmadığım için yorum yapamayacağım ama hani güzel. <laughs> Bir kötü yanını görmedim kendim. Güzel yani. Çok bastırmıyorum bu arada. Çok bastırırsam kızarıyor yüzüm. Tamam, yeterli bu kadar. Bunu çöpe atalım. Şimdi yüzümün biraz dinlenmesini ve bu şey peelingi biraz böyle emmesini bekleyeyim. İyice yüzüme emdi, gördüğünüz gibi matlaştı zaten yüzüm. Bir de benim kil maskem var ama ben maske yaptığım günler peeling yapmıyorum. Peeling yaptığım günler maske yapmıyorum. Hani çünkü yüzüm için fazla ağır oluyor. Maskemi de göstereyim. Zaten bunu biliyorsunuzdur bence. Bu neydi bunun okunuşu ya?
Heh, Yves Rocher. <laughs> Yves Rocher'in böyle klasikleşmiş kil maskesi. Bu maskeyi ben kullanmaya kıyamıyorum. Neden diye sorun. Çünkü bunu bana en yakın arkadaşımın annesi hediye aldı. O yüzden çok seviyorum. Çünkü en yakın... Ha, burada uyumlu olmamız kil maskesi. Bilerek de. Bilerek. Şimdi de bu tonik. Ziala diye mi okunuyor? Bunu nasıl uyguluyorum? Bazı insanlar böyle direkt yüzüne sıkıyor. Ben öyle yapmıyorum. Ben bu pamuğa böyle sıkıyorum. Bak bunun kokusu var ya. Ben bunu parfüm olarak sıkarım. O derece seviyorum. Ve böyle bak böyle girinti. Girinti olan yerlere bastıra bastıra sanki kese yapıyormuş gibi yapıyorum. Ve bak görüyor musun? Göremezsin. Ben görüyorum. Neyse. Mesela bak şura. Tamam mı? Bu tonik. Seviyorum ya ben bunu. Bazı insanlar bunu sevmiyor, bu yeşili. Ben seviyorum. Bak görüyorsun değil mi sarılığı? Güzel. Benden bir üründen ne istemiş bir şey istemem. Şimdi yüzüm toniği biraz daha emsin. Emdi. Sıra seruma geldi. Serumu ben genelde hafta sonları, cumartesi akşamı sürüyorum. Yani haftada bir diyebilirsin, tamam mı? O da üşenmezsin. İki tane serumum var. Bir tanesini Newgen'in. Diğeri de Şiheve. Ya çok zor okumak ya. Şiheve. Bu C vitamini serum. Ben bunun kokusuna nefret ediyorum. O yüzden bunu sürmüyorum, tamam mı? Bir de o bayağı eski, hani bozulduysa falan uğraşamam. Bu da böyle daha havalı. Ordinary'e benziyor. Newgel'in hidrolik asitli serum. Hidrolik asit mi artık her neyse arkadaşlar. Ben bunu seviyorum. Hatta normalde bunu şu mermer var ya annemin, onunla uyguluyorum ama annem onu kendinin üstüne aldı. O yüzden alsın, ne yapayım. Ben zaten kullanmıyorum. Bunu da elimle. Hani kusura bakmazsanız. Ya bu arada şimdi yorumlara gelip şey yazmayın, olur mu? <laughs> Üzülürüm çünkü. Hani şunu yanlış yaptın, aptal mısın, şöyle olacak. Ya ben yanlış yaptım biliyorum. Çünkü ben normal hayatta çok fazla cilt bakımı yapan bir insan değilim. Yüzümü yüz yıkama jeliyle yıkarım, sabunla yıkarım, makyajımı çıkarırım, yeter. Benim için budur, tamam mı? Ay. <laughs> O yüzden yanlış yaptıysam yazabilirsiniz. Hatta yazın. Mesela sıralaması yanlış mı? Ben ChatGPT'ye sordum. O böyle dedi, o yüzden böyle yaptım. <laughs> Eğer sıralamasını yanlış yaptıysam yazın. Ben de öğreneyim. Tamam mı? Oh. Bak ama bu yapıştırıyor biraz, tamam mı? Ama biraz çekince, kuruyunca kendine geliyor. Başka göstereceğim bir şey var mı size? Yok. Ay, kırdık. Yok herhalde. Bu arada ben bunu yaptıktan sonra uyuyacağım.
Gece geç, yarın erken kalkacağım. Yersen muhtemelen ilk derse gitmeyeceğim. Ay yarın biz kızlarla okul çıkışı gezmeye gideceğiz. Acaba size çekebilir miyim bir şeyler ya? Şimdi söz de vermeyeyim. <laughs> Acaba size çekebilir miyim ya da çekmeye değer bir yerlere gider miyiz acaba? Bilmiyorum. İnşallah çekebilirim. Çünkü Nisa ve Sıla'yla tanışması çok istiyorum. O kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dünyanın en dandirik cilt bakım anlatma videomu beğenmişsinizdir. Aa bakın şeyi kullanmadım. Benim bundanım var. Azra'yla BİM'den almıştık. Azra hatırladın mı? 2 tane vardı. Pardon, Azra'yı BİM'den almadım. Ben Azra'yı aldım. Çünkü Azra okuldaydı ve ben okulda değildim. Neyse o şekilde yani kızlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenebilirsiniz. <laughs> Bunu hiç söylemediğimi fark ettim videomun sonlarında. Ve şurada Instagram adresim şöyle gelecek. Yeni yaptım bunu. Umarım beğenirsiniz. Bakın böyle geliyor, tamam mı? Instagram adresimi de takip edebilirsiniz. Bu arada oradan yazdığınız mesajlara ölüyorum, tamam mı? O kadar mutlu oluyorum ki ya. Sohbet ediyoruz sizle zaten. Ay çok çok mutlu oluyorum. Bana oradan mesaj yazın. Konuşalım. <laughs> Hadi görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.